Epiray ailesinden herkese selamlar. Bugün Ankara'da Y D A Center'da Ceylan İlhan hocamızın kliniğindeyiz. Cihazımızın kurulumunu tamamladık. Hocamıza ve kliniğine hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. İyi günlerde kullanın hocam.
Çok teşekkür ederim Epiray ailesine. Bu aileye katılmaktan ben de çok mutluyum. Artık hastalarımıza, ameliyat istemeyen, ameliyattan korkan hastalarımıza cerrahisiz bir şekilde lazer aracılığıyla istedikleri e, güzelliğe kavuşturabileceğiz. Vajen daraltmada, idrar kaçırmada, genital beyazlatmada, doğum çatlaklarında, ben ve siğil tedavisinde kullanım olan lazeri biz de kliniğimizde artık kullanıma başlayacağız. Hepimize, kliniğimize hayırlı olsun.